Telaffuzunda en çok zorlandığımız o üç marka geliyor. Showtime.
Ay bu da çok güzelmiş aslında ama bir de şey vardı ya, L'Occitane.
Kaç tane?
Ay yok, öyle yazılıyor ya hani, L'Occitane.
Hanımefendiciğim, L'Occitane mı?
Evet.
L'Occitane yok.
L'Occitane.
Pardon.
Buyurun.
Acaba o elinizdeki Yves Rocher miydi?
Hayır efendim, zaten öyle bir markamız yok.
Öyle yazılıyor ya hani Yves Rocher diye.
Efendim, Yves Rocher mi?
Ay evet ya.
Yves Rocher diye okuyoruz. Bu o değil.
Yves Rocher.
Pardon.
Buyurun.
Ay bu o pahalı takı markasıydı değil mi?
Hangisi?
Var ya hani Accessories.
Yok efendim, değil.
Accessorize ya işte, biliyorsunuzdur.
Cesur. Efendim, Accessorize mi yoksa?
E ben ne dedim onu dedim.
Bu o takı markası doğru ama telaffuzunuz yanlış.
Accessorize.
Pardon.
Buyurun.
Bir şey daha soracaktım ama.
Hanımefendi, başkasına sorarsanız daha iyi olur. Yoğunum.
Çok kısa ya.
Yok.
Çok hızlı yürüyorsunuz. Yavaş yürüseniz hemen soracağım.
Hanımefendiciğim, işim var.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin neden?